Vay dedem eski bakır kapılar çıkarmış. Kalay zamanı gelmiş demek.
Deden ki bu saatten sonra boş kalmama telaşı evlat. Bu işlerin en sevdiğim yanı düşünmeye fırsat veriyor insana. Elim kalayı çekerken zihnimde düşünceler uçuşuyor. Yani senin anlayacağın ben bakır kapları değil de sanki içimi kalaylıyor.
Benim de bir kalaya ihtiyacım var dede. İçim pas tuttu, kurum bağladı sanki.
Hayırdır? Dertleri yüklenip gelmişsin gene.
Biz bir karar vermek zorunda kaldık dede. Ramazan'la Veysel'le beraber. Yollarımızı ayırdık. Yani öyle olması gerekti aslında. Ya ne bileyim dede. Tam istediğim yerdeyim, olmak istediğim yerdeyim. Yatırım geliyor, işler büyüyor, daha da büyüyecek. Hem de burada Bozkır'ın ortasında ya. Ama ben çok değerli bir şeyimi kaybetmiş gibiyim.
Geleceğe bakmak, geçmişe bakmak gibidir. İnsan her ikisine de dürbünün tersiyle bakar. Dürbünün tersiyle bakınca her şey pürüzsüz görünür. Geçmişte pürüzsüz görünür, gelecekte. Geçmişe bu yüzden özlem duyar insan. Geleceğe bu yüzden sınırsız bir ümit besler. Fakat ikisinde de göz ardı ettiği ızdıraplar, çileler, sıkıntılar vardır. Ne geçmiş pürüzsüzdür ne de gelecek. Bir araba almayı hayal edersin. Bir gün bozulacağı, yolda kalacağın, yağ akıtacağı, lastiği patlayacağı gelmez aklına. Bir ev almayı hayal edersin, damını akıtacağı, musluğu patlayacağı gelmez aklına. Baba olmayı hayal edersin, uykusuz kalacağın, ateşlenince ömründen ömür gideceği gelmez aklına. İnsanlar çileyi hep göz ardı eder evlat. Ama çile geleceğin mayasında da vardır, geçmişin mayasında da. Bu çileyi yüklenemiyorsan eğer, Hayal kurmayacaksın.
Dede bu çile benim omuzlarıma ağır geliyorsa.
Sen inatla yürümeye devam edeceksin. Ne gelip geçen sergüzeşte yan, ne de önüne çıkana ahva et. Sen ikbale yürü. Yoldaki taşlara, dikenlere aldırma. İnanıyorsan eğer bir gün her şey iyiye varır.
Dede ben baba oluyorum. Elinden yüreğinden tutacağım bir toruna daha yer var mı yanında?
Şu Allah'ıma şükürler olsun ki bugün bana mutlu haberler veriyor. Benim küçük Taner'im baba oluyor ha.
İyi ki varsın dede. Allah sana uzun ömürler versin. Senin yaptığın dedeliği hiçbir dede yapmamıştır torununa. Allah sana uzun ömürler versin ki bizim evlatlarımız da seninle beraber büyüsün.